Çünkü o günün şiddetinden gök parçalanacak ve böylece Allah'ın vaadi yerine gelmiş olacaktır. İşte bu bir öğüttür. O halde kim dilerse Rabbine ulaştıran bir yol tutar. Hiç kuşkusuz Rabbin, senin ve seninle birlikte olan bir topluluğun, gecenin 2/3'üne yakın, yarısı ya da 1/3'ü kadar bir sürede kalkıp ibadet ettiğinizi bilmektedir. Gece ve gündüzü ölçüp düzenleyen Allah'tır. O sizin bu vakitleri izleyip sayamayacağınızı bildiği için sizi bağışlamıştır. O halde Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun. Allah içinizden hastaların bulunacağını, bir kısmınızın rızık aramak için yeryüzünde dolaşacağını ve diğer bir kısmınızınsa Allah yolunda savaşacağını bilmektedir. O halde Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun. Namazı kılın, zekatı verin ve Allah'a güzel bir ödünç verin. Kendiniz için yapacağınız her bir iyiliği Allah katında daha üstün bir iyilik ve daha büyük bir ödül olarak bulacaksınız. Allah'tan bağışlanma dileyin. Çünkü Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir.